Her yerde değişik mi? Değişik olur. Her İndi, azad edeyim. İndir. Azad azad edeyim. Azad Değil rahat yatırım. Hem biz de durur durdu. Der Ağlama Değil zıgandı Adamın özünü yetin. Çünkü şeyim yani buraya gidi. Biz zaten bizim iki hafta gördük. Hiç öğrenmedik. bizi hemşe, en Çok istiyirdi. Aklım bizi